Karşımda Redmi Pad 2 var ve bugün size depolamayı nasıl temizleyebileceğinizi göstermek istiyorum. Cihazın ayarlarını açarak başlayın ve en üstteki tablet hakkında seçeneğine tıklayın. Ardından cihaz adı altında depolamaya tıklayın. En altta temizleye dokunun. Bekleyin. Açılan pencerede onaylaya basın ve ardından en altta temizleye dokunun. Gördüğünüz gibi bundan sonra cihazımın depolaması başarıyla temizlendi. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.